Bir gece, kocaman bir yalnızlık. Yalnızlığın içinde ben, dolanıyorum sessizce. İçimde bir korku. Korkumun nedeni sen. Vazgeçiyorsun bizden. Yürüyorum, ellerim cebimde. Cebimde bir cüzdan. Cüzdanımın içinde bir fotoğraf. Fotoğrafta sen gülüyorsun. Gülüşlerinde bir gizem. Ah bir çözebilsem. Hemen yanı başımda uçurum. Uçurumun dibi sen. Her gün daha yorucu bu yorgunluk hasretten. Başa çıkması güç, her gece vuruyor kalbimden. Gözlerim harap, uykular zindan, uykularımda sen, uyuyamayan ben. Aklımda sözlerin, sözlerinde bir öfke, üzerime kustun sebepsizce. Önümde bir sokak, sokak karanlık, karanlıkta ben, yürüyorum sessizce. İleride bir sokak lambası, hemen altında sen, bekliyorsun öylece. Koşuyorum sana, yetişemiyorum, tıpkı deli divane. Tam önünde bir araba, arabanın içinde bir adam. Arabaya binen sen, kapıyı kapatıyorsun usulca. Adamın yanında sen ardına bakarken, gülüyorsun sinsice, çekip giderken. Önümde bir kaldırım, üzerinde ayak izlerin. Öpüyorum gizlice, güneş doğmak üzere. Uyanmamak için tek çare, uyumamak hiçbir gece. Mehmet Can Aysevinç. Seni Düşünmek. Bölüm Hayal Kahvesi.